Herkese merhabalar. Ben Hematoloji Bilim Dalı'ndan Doktor Semih Başçı. Bugün hemogramın değerlendirilmesi konusundan bahsedeceğim. Köprüden önceki son çıkış intern seminer programı kapsamında hemogramın değerlendirilmesi konusunu ileteceğim. Sunum planımda öncelikle kan sayımını etkileyen fizyolojik varyasyonlar, daha sonra geçici değişiklik nedenleri, eritrosit parametreleri, trombosit parametreleri, lökositle ilgili bulgular ve vakalarla sunumu bitireceğim. Hemogram bizim açımızdan en sık kullandığımız laboratuvar testi. Hızlı, ucuz, erişilebilir. Kan hücrelerinin sayısı, yapısı, dağılımı ile ilgili bize bilgi veriyor. Akut faz cevabında, kanama kontrolünde, kanama takibinde kullanıyoruz. Ve kemik iliği fonksiyonlarını yansıtma konusunda bize bilgi veriyor. Peki kan alma, kan aldıktan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hemogramı e, biz standart antikoagülanlı E D T A'lı tüplere alıyoruz. Aldıktan sonra yaklaşık sekiz ile on kez alt üst edilerek karıştırılması ve E D T A'nın e, tam olarak e, nüfuz etmesini istiyoruz kana. E, ve e, kan alındığında kanın e, işaretli olan miktar seviyesinde alınmasını istiyoruz. E, tüpte işaretli olan ideal miktar seviyesinde alınmasını istiyoruz. Saklanma amacı, sakladığımız zaman da oda ısısında iki ile altı saat, e, buzdolabında artı dört derecede yirmi dört saate kadar hemogramı saklayabiliyoruz. Ama beklediğimizde M P V, M C V gibi değerler e, uzun süre bekleyen kanlarda e, bozulabiliyor. Kan sayımını etkileyen fizyolojik varyasyonları baktığımızda e, eritrosit kırmızı küre bileşenlerinde özellikle e, R B C ve hemoglobin düzeyi yaşamın e, farklı dönemlerinde e, farklı seviyelerde olabiliyor. Doğumda hemoglobin en yüksekken yaş ilerledikçe düşmeye başlıyor. Yine erkeklerde kadınlardan daha yüksek. E, beyaz ırkta siyah ırka göre daha yüksek izleyebiliyoruz. Yine gebelikte e, plazma hacmi arttığı için hemoglobin ve R B C'de azalma bekliyoruz. Bunlar bizim açımızdan fizyolojik değişiklikler. Ee, özellikle yaş ilerledikçe altıncı dekata kadar stabil ama yetmişinci yetmiş yaşından sonra ek hastalıklarla beraber e, özellikle hemoglobin seviyesinde azalmalar görebiliriz. Bunların nedeni olarak E P O aktivitesinde azalma, kemik iliğinde aza-, öncül eritroid hücrelerde azalma, ek hastalıklar, kronik inflamatuar hastalıklar e, bahsedilebilir.
E, kan sayımındaki e, geçici değişiklik nedenlerinden bahsettiğimizde ise örneğin egzersiz, yoğun egzersizden sonra e, plazma volümü artabiliyor, hemoglobin ve R B C'de hafif azalmalar isteyebiliyoruz. Yine polisitemi özellikle yüksek rakım e, etkileyebiliyor. Yüksek yerlerde yaşayanlar, e, yüksek yörelerde e, yaşayanlarda e, hemoglobinde hipokseminin tetiklemesine bağlı olarak bir kompansatuar artış olabiliyor. E, üç bin metrede hemoglobin iki grama kadar yükselebiliyor. Yine egzersiz sonrası, akut egzersiz sonrası lökositoz e, olabiliyor. Dalağa giden kan akımı azaldığı için. Yine gebelikte lökositoz izlenebiliyor. Bunlar geçici değişiklik nedenlerinden bahsedebiliriz. Toplumda en sık gördüklerimizin başında aslında e, sigara kullanımı geliyor. E, genellikle günde yarım paket ve üzerinde bir tüketim varsa çoğu zaman hemoglobin, R B C, M C V, beyaz küre, e, lenfosit, monosit, trombosit, sedimentasyon, fibrinojen gibi birçok değer e, etkilenebiliyor, artabiliyor. Bu da e, kan değerlendirirken aklımızda bulunması gerekiyor. Peki kan sayımını etkileyen, laboratuvar ölçümünü etkileyen e, durumlardan aklımıza gelecekler soğuk aglütininler, yine hiperglisemi, yüksek e, kan şekeri tablosunda e, yine e, eritroid seride ölçüm hataları olabiliyor. Hiperbilirubinemide, lipemide, e, böyle durumlarda e, kırmızı küre sayısını e, hemogram cihazımızda olduğundan yüksek ya da düşük izleyebiliyoruz. Bu, bu durumlarda e, cihazın yanlış ölçüm yapabileceği aklımızda olmalı. Eritrosit ve parametrelerinden bahsedersek, artmış hemoglobini evet polisitemide görüyoruz. Polisitemi reaktif ya da neoplastik olabilir. Reaktif bahsettiğimiz yüksek rakım gibi durumlarken neoplastik kronik miyeloproliferatif hastalık ya da e, E P O, paraneoplastik E P O salınımı ile giden hastalıklar olabilir. Bir de dehidratasyon aklımızda bulunması lazım. Özellikle e, işte malnütre, oral alım azalmış, prerenal azotemisi olan hastalarda hemoglobini yüksek görebiliriz. Bu dehidratasyonun bir bulgusu olarak e, karşımıza çıkabiliyor. Yine e, azalmış hemoglobin bizim için anemiyi e, belirtiyor. Anemi için Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hemoglobin on üç gram bölü desilitrenin altı erkeklerde, kadınlarda on iki gram bölü desilitrenin altı olarak belirtiliyor. Hemoglobin seviyeleri doğumdan e, yaşlara göre e, değişkenlik gösteriyor. Erişkin bir erkekte bazı kaynaklarda on üç buçuk, kadınlarda on iki olarak da belirtilebiliyor.
Biz eritrosit, eritroid seriyi değerlendirirken anemi izlediğimizde özellikle M C V üzerinden değerlendiriyoruz. M C V'si düşük olduğunda hastaların, e, seksenin altında olduğunda demir eksikliği ve talasemi, e, ilk aklımıza gelecek teşhisler olurken M C V normal aralıkta seksen yüz aralığındayken kronik hastalık enflamasyonu, e, daha ön planda düşünmeliyiz. M C V yüzün olduğu durumlar yine, e, nütrisyon anemileri, B on iki folik asit eksikliği gibi, yine M D S gibi hastalıklar ve yine hemolitik anemilerde retikülosit yanıtına bağlı olarak da M C V yüksekliği görebiliyoruz aneminin yanında. Yine M C H dediğimiz bir parametremiz var. Bu da hipokromi ve hiperkromiyi aslında gösteriyor. Hipokromi demir eksikliği ve talasemide daha çok görürken hiperkromi herediter sferositozda, e, mikroanjiyopatik ya da otoimmün hemolitik anemilerde, e, görebilmekteyiz. M C H C ortalama eritrosit hemoglobin konsantrasyonu. E, burada da M C H C'nin düşük olması demir eksikliği ile uyumluyken yüksek değerler sferositoz ya da, e, eritrosit aglütinasyonu ile ilgili bilgi vermekte. R D W, R D W bizim sıklıkla klinikte kullandığımız bir parametre. Eritrosit dağılım genişliği olarak geçiyor. E, anizositozun aslında ölçülebilen, ölçülebilen bir göstergesidir. Özellikle demir eksikliği ve talasemi ayrı, ayırıcı tanısında R D W yardımcı olabiliyor. Demir eksikliğinin artmasını beklerken talasemi taşıyıcında normal olarak bekliyoruz. Yine Mentzer indeksi M C V bölü R B C oranı, e, on üçün üzerinde olması demir eksikliği anemisi lehine, e, olarak, e, arada kaldığımız vakalarda yardımcı olabiliyor. Ama şunu da unutmamak lazım. E, talasemisi olan bir kişide ayrıca demir eksikliği anemisi, e, geliştiğinde bu laboratuvar parametrelerini, e, dikkatli değerlendirmek gerekebiliyor. Peki eritrosit sonuçları neden yanlış çıkabilir? Soğuk aglütinin varlığı durumunda, e, eritrosit sonuçları yanlış çıkabilir. Yine, e, parçalanmış eritrositler varsa bunlar trombosit olarak sayılabilir, yanlış ölçülebilir. Yine dev trombositler varsa bunlar eritrosit olarak cihaz tarafından sayılıp, e, yanlış, e, olarak, e, bize raporlanabilir. Yine retikülosit bizim için önemli bir parametre. Kemik iliğinin eritropoietik aktivitesi hakkında bize bilgi veriyor. E, bir anemi, e, saptadığımızda düzeltilmiş retikülosit sayısını hesaplıyoruz ve olması gereken kemik iliği yanıtını, e, ve, e, hesaplıyoruz ve kemik iliği yanıtının benzer olup olmadığını, e, anlamaya çalışıyoruz. Eğer ki bizim anemimiz var, retikülosit yanıtımız yetersizse biz bu durumda hipoproliferatif anemi, yani üretim azlığıyla giden anemi, e, diye, diye düşünüyoruz. Örneğin miyelodisplastik sendromlar bu şekildeyken, e, otoimmün hemolitik anemi gibi durumlarda retikülositoz görüyoruz. Buralarda aslında kemik iliğinin iyi fonksiyonu gösterdiğini anlayabiliriz.
Trombosit ve parametrelerinden e, devam edeceğim. Trombosit sayısı normalde referans aralığı yüz elli ile dört yüz bin mikrolitre. E, yine trombositlerin hacmi de yedi nokta sekiz ile on bir femtolitre olarak geçiyor. Ortalama trombosit hacmi dediğimiz M P V diye bir, e, parametremiz var. <clears throat> Bu parametrede de eğer, e, üretimimiz azalırsa, e, trombosit üretimi azaldığında genç trombositler büyüyor ve daha aktif oluyor ve M P V artıyor. M P V peki nerede artıyor? E, miyeloproliferatif hastalıklarda, İ T P'de, D I K'te, T T P'de M P V artışı izleyebiliyoruz. M P V'nin altının altında olması mikrotrombositleri ifade ediyor. Bu da, e, kemik iliği yetersizliğinde de M P V'nin düşmesini bekliyoruz. Trombositin, e, trombosit değerlerinin yanlış ölçümüyle ilgili olarak da eğer biz kanı almış ve uzun süre beklemişsek yine trombosit sayısı düşük çıkabilir. E, pıhtılı örnek varsa, kan zor şartlarda alınmışsa trombosit sayısı düşük olabilir. E, burada tekrar örnek almak, periferik yayma ile değerlendirmek, e, yardımcı olabilir. Ee, özellikle bu aklımızda bulunması, bulunmasını istiyorum. Ee, en sık gördüğümüz neydi? Ee, E T A ilişkili yalancı trombositopeni tablosu. Burada, e, aldığımız hemogram tüpündeki antikoagülanın E T A'ya bağlı olarak, e, trombositlerin kümeleşmelerini görüyoruz. Bu durumda, e, pseudotrombositopeni, yalancı trombositopeni tablosu olabiliyor. Bunu en iyi şekilde periferik yaymayla bakarak, e, değerlendirebiliyoruz. Ee, özellikle uyumsuz klinik olan bulgularda aklımızda, e, yalancı trombositopeniyi buldurma, bulundurmamız gerekiyor. Ee, biraz önce bahsettiğimiz hatalı ölçüm değerlerinde, e, her zaman periferik yayma aklımızda olması lazım. Trombosit, eritrosit serilerindeki ölçüm anormalliklerinde periferik yayma her zaman aklımızda olmalı. Yine trombosit yüksekliği olarak reaktif trombositoz, e, aklımızda olması gereken, yani trombositi yükselten nedenlerde bir, evet, klonal nedenler, esansiyel trombositoz gibi, e, polisitemi vera gibi klonal hastalıklarımız var. Bir de reaktif trombositoz dediğimiz durumlar var. Burada da akut kan kaybı, e, trombositoz yapabilir. Akut enfeksiyon, inflamasyon tablosu trombositoza neden olabilir. Demir eksikliği trombositoz yapabilir. Yine malignensiler trombositoz yapabilir. Bunlar, e, en sık karşımıza çıkan reaktif trombositoz nedenleri. Lökositleri değerlendirdiğimizde ise, e, özellikle nötrofil için normal aralık, e, dört bin dört yüz ile on bir bin, e, hücre, e, hücre mikrolitrede bekliyoruz. Bu da periferik yaymada, e, hemogram sayımında yüzde altmış ila yüzde yetmiş aslında, e, polimorfonükleer lökosit, P M N L, nötrofiller. E, o anlamda da lökositozun en sık nedeni de nötrofili. En sık gördüğümüz etiyolojide e, reaktif olarak düşüneceğimiz enfeksiyonlar, yine e, fiziksel ya da duygusal stres, egzersiz, yine sigara tüketimi, ilaçlardan glukokortikoidler, G C S F'ler, e, yine dalağın alınmış olması, splenektomi, bunlar reaktif e, olarak lökositoz yükselmesi e, ve nötrofili yapabilecek nedenler. Miyeloproliferatif hastalıklarımız zaten bu durumu yapabiliyor. E, ama onların sıklığı bunlara göre, sekonder nedenlere göre daha az. O yüzden öncelikle sekonder nedenleri e, göz, e, gözden geçirmemizde fayda var. Nötropeni, e, özellikle absolut nötrofilin bin beş yüzün altında olması. Burada da e, bin ila bin beş yüz arası hafif olarak geçerken beş yüz e, mikrolitrenin altında şiddetli, iki yüzün altında agranülositoz tablosu olarak değerlendiriliyor. Nötropeni nedenleri e, konjenital enfeksiyon, yine ilaçlara bağlı, e, yine nütrisyon, nütrisyonel eksikliklere bağlı izleyebilmekteyiz. Romatolojik hastalıklar, maligniteler, kemik iliği metleri akılda bulundurulabilir. Aplastik anemi gibi tablolar e, nötropeni nedenleri arasında yer almakta. Öncelikle e, bu etiyolojinin e, edinsel e, olduğu, eski tetkiklerde devam edip etmediği e, ve durumun ciddiyeti değerlendirilmeli. Monositoz, sıklıkla monositin dokuz yüz elli e, mikrolitrede dokuz yüz ellinin üzerinde olması. Burada etiyolojide bakteriyel enfeksiyonlar, maligniteler aklımızda olabilir. Yine bir hasta e, kemoterapi aldı, kemoterapi sonrası nötropeni toparlama fazında monositoz izleyebiliriz. Otoimmün hastalıklara eşlik edebilir. E, yine sarkoidoz ve lipid depo hastalıklarına da monositoz eşlik edebilir. Bazofili, bazofili çok sık gördüğümüz bir tablo değil. E, beyaz küre arasında en nadir gördüğümüz hücre grubu. Burada da e, en sık neden olarak e, K M L, miyeloproliferatif hastalıklar arasında K M L aklımızda olması lazım eğer bazofili görüyorsak. E, yine nadir nedenler olarak da hipersensitivite neden, e, reaksiyonları, hipotiroidizm aklımızda bulunabilir. Eozinofilik nedenler açısından da bizim açımızdan eozinofili normalde e, eozinofil periferik kanda yüzde beşin altında bekliyoruz. E, mikrolitrede beş yüzün üzerinde ise eozinofili olarak adlandırıyoruz. İlk aklımıza alerjik nedenler gelebilir. Özellikle ılımlı eozinofili varsa bu hastalarda alerjik nedenler olabilir. Yine enfeksiyöz nedenler, e, paraziter enfeksiyonlar düşünebiliriz. Eğer daha yüksek eozinofil sayıları varsa burada klonal hastalıklar, neoplastik hastalıkları düşünmek lazım. E, primer hipereozinofilik sendromlar, yine e, lenfomalarda da e, biz e, eozinofili izleyebilmekteyiz. Yine e, adrenal yetmezlikte de eozinofili olduğu e, aklımızda kalmalı.
Lenfositoz ve lenfopeni, periferik kanda dört bin mikrolitrenin üzerinde lenfosit gördüğümüzde lenfositoz, binin altında gördüğümüzde lenfopeni diyoruz. Lenfositoz yapan klonal nedenler K L L, A L L gibi nedenlerken reaktif lenfositoz dediğimiz tabloya neden olan sekonder lenfositoz nedenleri, enfeksiyonlar, ilaç reaksiyonları, yine dalağın alınmış olması aklımızda olmalı. Lenfopeni sıklıkla malnütre hastalarda görebiliyoruz. Oral alımı azalmış, işte yatağa bağımlı hastalarda, kas kitlesi azalmış hastalarda lenfopeni görebiliyoruz. Yine steroid kullanan hastalarda lenfopeni bekleyebiliyoruz. Viral enfeksiyonlar sonrası olabiliyor. Yine otoimmün hastalıklar da lenfopeni eşlik edebileceği aklımızda olmalı. Ve e, hemogram sonucu elimize geldi. E, hemograma bakıyoruz sonucuna ve hastaya bakıyoruz ve bunun e, hastanın mevcut yakınmalarını ya da hastanın mevcut durumunu açıklamadığını düşünüyorsak <clears throat> muhakkak cihaz hatası ya da hastaya dair hastaların karışabileceği, barkod hatası olabileceği her zaman aklımızda bulunması lazım. O yüzden hani böyle durumlarda periferik yayma ya da kontrol kan tetkikiyle, kontrol hemogramla doğrulamayı e, unutmamalıyız bir hamle yapmadan önce. E, yine burada kritik birkaç tane mikrositer anemide R D W'nin bize yardımcı olmasını hatırlayalım. Kronik kan kaybında, demir eksikliğinde ılımlı bir lökositoz ve trombositoz olabileceği e, önemli. Anemideki yaklaşımımız e, M C V tabanlıydı. M C V'ye göre mikrositik, normositik ve makrositer nedenlere yönelip e, burada etiyolojiyi bulmaya çalışıyorduk. Yine hastalarda örneğin bir eritrosit izle, eritrositoz izledik. Hastanın hemoglobini yüksek ama eşlik eden beyaz küre ve trombosit normal ise e, bu hastada sekonder nedenler, işte sigara tüketimi gibi, yüksek rakımda yaşamak gibi bu tarz sekonder nedenler ön planda düşünmeliyiz. Ama beyaz küre ve trombosit yüksekliği de eşlik ediyorsa miyeloproliferatif hastalıkları daha ön planda düşünmeliyiz. Yine anemi artı lökositoz tablosu var ise bu hastalarda lösemileri özellikle aklımıza ilk gelecek tanılardan birisi lösemi olması lazım. Eğer trombositopeni de varsa akut lösemiler ön planda, trombosit normal ya da yüksekse kronik lösemiler aklımıza gelmeli. Hastada izole trombositopeni var. Lökosit ve eritrosit sayıları normal ise I T P'den şüphelenmeliyiz. Yine pansitopeni varsa hastada, üç seride de düşüklük varsa aplastik anemi, akut lösemiler, M D S, P N H ve B on iki eksikliği tanıları aklımıza gelmeli.
E, biraz da vakalardan bahsedeceğim. E, bu konuştuklarımızın üzerinden, e, daha iyi pekişeceğini düşünüyorum. E, birinci vakamızda bir hastamızın, e, mikrositer anemisi var. Hemoglobini on buçuk, M C V'si yetmiş sekiz nokta altı, e, demiri düşük, e, ferritini düşük, demir demir bağlamada transferin satürasyonu düşük. Bu hastadaki bulgular demir eksikliği anemisi açısından tipik bir hasta olarak değerlendirebiliriz. İkinci vakamızda hastamızın beyaz küresi düşük üç nokta altı, e, hemoglobini düşük yedi nokta sekiz, M C V'si yüksek, hemoglobin düşük, M C V yüksek. Burada bir makrositer anemimiz var ama aynı zamanda bir lökopenimiz de var. Hem lökopeni var, hem anemi var, hem de makrositer anemi. Bir yandan bilirubin değerlerindeki yükseliş görüyoruz. Bu da hemoliz açısından bizi, e, düşündürüyor. L D H yüksek, bilirubin yüksek. Retikülositozu görüyoruz. Bu da kemik iliğinin hemolize olan yanıtı olarak düşündürüyor. Bu hastada otoimmün hemolitik anemi mi, e, açısından ileri tetkik olarak, e, Coombs testlerini istemişiz. Coombs testleri negatif gelmiş. Haptoglobin düşük izlemişiz. E, Coombs negatif hemolitik anemilerden P N H ön planda aklımıza gelmiş ve P N H'a dair, e, FLAIR testiyle P N H tanısını koymuşuz. Farklı bir vakada da burada da hastamızın beyaz küresi yüksek. E, lenfosit, lenfositozu var, lenfosit hakimiyetinde. Hemoglobini, e, normal aralıkta, e, hafif, e, erkek için düşük. E, M C V'si altmış sekiz buçuk, be-, beklediğimiz, e, normal aralığın çok aşağısında. Bu hastada, e, biz Akdeniz anemisi, talasemi tablosu, beta talasemi ayrıca, e, eşlik eden K L L izlemişiz. K L L içinde periferik yayma ve, e, akım sitometri ile K L L tanısını doğrulamışız. Buradaki vakamızda ise hasta başvurduğunda belirgin bir lökositozu var. E, yüz doksan bir bin. E, bu lökositozun da yaklaşık seksen dört binli nötrofiller oluşturuyor. E, ba-, bazofilisi var. Bazofil, e, yüksek, e, normal sınırın on katının üzerinde. Hemoglobini düşük, anemisi var. E, periferik yaymada da, e, gördüğümüzde, e, bu bulguların, e, yaygın miyeloid hücreleri görüyoruz. Matür, immatür bir arada. Bunda kronik miyeloid lösemi ile uyumlu olduğunu görüyoruz. Burada farklı bir vakamızda, e, hemoglobinin dört nokta dokuz, beyaz küresi bir nokta dokuz, trombositi yüz yirmi iki bin olan, e, M C V'si yine yüz sekiz olan bir hasta görüyoruz. Burada bir pansitopeni tablosu var. Makrositer anemimiz var. L D H yüksekliği var. Bu da hemoliz açısından bizi, e, uyarmalı. Total bilirubinde hafif bir yükselme var. Bu da hemolizi düşündürebiliyor. Bu hastada pansitopeni tablosunun nedeni olarak B on iki eksikliğini yakalamışız.
Altıncı vakamızda da burada hemoglobini normal, beyaz küresi normal, izole trombositozu olan bir hastamız var. Bu hastanın da e, periferik yaymada trombosit, trombositoz tablosunu doğrulamışız. Burada yapacağımız şey bu reaktif bir trombositoz mu, klonal bir trombositoz mu? Bunu anlamaya çalışmamız gerekiyor. Eski tetkiklerine bakmamız çok yönlendirici olacaktır. Eğer bu hastanın eski tetkiklerinde de işte bir ay, iki ay, üç ay ya da bir yıl kadar önceki tetkiklerinde de trombosit değerlerinin üst sınırlarda olması e, klonal açısından düşündürürken akut bir tablonun eşlik etmesi, hastanın enfeksiyon e, tablosu olabilir, travma olabilir. Bunların eşlik etmesi ise reaktif trombositoz açısından düşündürücü olabilir. Yedinci vakamızda elli altı yaşında erkek hasta. Bu hasta e, rutin hemodiyaliz programında diyaliz sonrası el ve ayaklarında morarma nedeniyle acile başvuruyor. Acildeki tetkiklerinde de anemi nedeniyle e, bizlerden konsültasyon isteniyor. Burada e, hastanın beyaz küresi on üç bin, özellikle hemoglobini dokuz nokta iki gram bölü desilitre. Normalde bizim açımızdan hemoglobin e, çarpı üç hematokriti vermesi lazım. Burada hemoglobin hematokrit arasında bir uyumsuzluk var. Yine M C ve M C H C değerlerinin normal aralığı e, hatırlarsanız yirmi sekiz otuz civarlarında olması gereken burada e, sınırın çok yukarısında. Hemogramda bu tarz e, majör tutarsızlıklar gördüğümüzde aklımıza özellikle soğuk aglütinin hastalığı gelmesi gerekiyor. Bu hastada soğuk aglütinin hastalığı e, düşünülmüş. Yine sekizinci vakamız otuz altı yaşında bir kadın hasta. Bu hasta iş-, iştahsızlık ve kansızlık şikayetleriyle bize başvuruyor. on beş yaşından beri anemi tanısı olduğunu, oral demir tedavileri aldığını söylüyor. Daha sonra fayda görmediği nedeniyle kesildiğini söylüyor. Bu hastanın da hemoglobini sekiz nokta sekiz gram, M C V'si elli altı, R D V'si e, hafif üst sınırda olarak izleniyor. Burada da Mentzer indeksine baktığımızda bu talasemi tetkikini, e, talasemi teşhisini destekliyor. Burada özellikle R B C'nin yüksek olması e, yardımcı. E, Bu tarz talasemi hastaları oluyor. Aslında e, talasemi taşıyıcısı ama sürekli oral demir tedavileri alan talasemi taşıyıcıları olabiliyor. Bu da aklımızda bulunması gereken bir hasta grubu. E, son vakam da elli beş yaşında bir erkek hasta. Burada baş ağrısı nedeniyle, e, tetkiklerinde trombositopeni izleniyor. E, baş ağrısına yönelik yapılan tetkikleri normal. Hastanın, e, diyabet dışında bir ek hastalığı yok. Kan tetkiklerine bakıldığında beyaz küre normal aralıkta, hemoglobin normal aralıkta, izole bir trombositopeni var. Hastanın kanamaya dair bir fizik muayene bulgusu, peteşi, purpurası yok. O yüzden bu trombositopeni ile ilgili olarak yanlış olabilir mi diye düşünüp periferik yayma yapmışız ve periferik yaymada da burada trombosit kümelerini görmüşüz. Pseudotrombositopeni olarak bu tabloyu isimlendirmişiz.
Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, soru, katkı varsa e, sizleri dinliyoruz.